Yamaç, nereye gidiyorsun?
İstanbul'a.
Bindin mi gemiye?
Evet.
He? Yamaç, hızlı mı gidiyor?
Ha? Evet.
Korkuyor musun?
No. Neden?
Fotoğraf mı çekiyorsun, video mu?
Diyor.
Korkuyor musun?
No.
Ne görmek istiyorsun?
Yunus balığı.
Bak bakalım görebilecek misin Yunus balığı? Burada göremezsen akvaryumda görürsün, olur mu?
O ne ileride giden?
İleride giden gemi olabilir.
Hayır be.
Kuş olabilir.
Anne hayır.
Neyi? Bana bakarak söyler misin?
Denizin.
Anlamıyorum ama bu tarafa bak. Hı.
Denizin böyle yüzüyor.
Hı. Denizin üstünde mi gidiyor?
Ha.
Balık gibi bir şey mi?
Evet.
Ha, balık mı gördün yoksa?
Bilmiyorum ki böyle yüzüyor denizin.
Dümdüz yüzüyor. Denizin üstünden mi yüzüyor?
Hı.
Yoksa yılan mı gördün? Yılan balığı. Olabilir mi?
Anne uzun görmüştüm. Yılan balığı olabilir.
Uzun. Ay. Olabilir.
Paraşüt. Hemen yeleklerini böyle giyiyorsun.
Ağzını değdirme oraya.
Paraşütleri. Paraşüt açılıyor. Atlıyorsun. Paraşüt açılıyor.
Yani can güvenliğimiz için. Burada da o yüzden can yelekleri var.
Can güvenliğimiz için.
Eğer gemi bozulursa, bir şey olursa ne yapacaksın Yamaç? Yeleğini giyip çup
Ne?
Atlayacağız.
atlayacak mısın? Atlar mısın?
Atlarım.
Yamaç. Sanki balina gördüm.
Ah, atlıyor mu?
Evet.
Nerede be?
Bak sanki şurada. Aa. Bak bak bak. Gördün mü?
Hani?
Bak balina.
Bir. O seni bulur ya. As yeri olur, ellerin olur ya. Cadeti tur, asıllı tur, el tur ya. Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
<laughs> Aferin sana. Çok tatlısın. Burasını biliyor musun?
Kuruldu kuruldu tankan kurdu tuzak.
Başka ne diyor? Dondu gene. Telefonu çekmiyor değil mi Yamaç? Denizin ortasında.
Bu ne?
Çekiyor mu? Bu ne? Çatma yer. Çatma yer.
Ya değiştir bunu be.
Beğenmedin mi?
Değil bu.
Beğenmedin mi? Biraz tarçını aç bakalım tekrar. Hı, o.
Şunu aç.
Hadi bunu söyle bakalım.
Hava kapalı. Ya bir şey.
Hadi.
Açma abi ya.
Açmıyor açmıyor, bakıyor. Sen bunu söyle.
Hı. G, G, G. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine tepe takalım. Madın adın lım lım. Olsa bizi çal, madın adamım. Bal, biraz bal, tarçın <laughs> dedir. Yıldız verdi çal. Hızlı geceler de lakabımız kara gergedan.
<laughs> Aferin sana.
<laughs> Ne bana ne? Şimdi duracağım bana ne bana ne? Şimdi duracağım bana ne bana ne? Oldum ben sana. Çıkın bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç basma gaza, bas gaza.
<laughs> Yollar senin hiç basma gaza. Seni yerim. Sen nasıl şarkılar biliyorsun öyle?
24/8 sağ çek çabuk. Sağ çek çabuk. <laughs> Onu aç bakalım ne o?
Çıkarılmıyor. Geminin dışına çıkmak yasak.
Neden?
Bak bu gemiye bak sen buradaki.
Geleceğim buraya.
Kocaman. Gördün mü? Sıkıldın mı? Otobüs yolculuğu mu güzel, gemi yolculuğu mu?
Sıkıldım. <laughs> Hiçbirisi.
Yolculuk güzel değil mi?
Uçak.
Ben uçağı seviyorum.
Ha.
Uçağa mı bineceğim bir de?
Evet.
Sıkılıyor musun çok?
Uçak düşerse patlarsa.
Eyvah.
Ne olur?
<laughs>
Bak gemiye ne kadar büyük, bak geminin yanından geçiyoruz.
Aa, çok Yok.
Gördün mü?
Evet. Çok canım sıkıldı.
Senin hep canın sıkılıyor. Evde de sıkılıyor. Bir yere gezmeye giderken de sıkılıyor. Değil mi? Evet diyor bir de. <laughs>
Anne.
Allah seni.
Ne dedi, ne dedi?
Ne dedin, ne dedin?
Ne yapacaksın şimdi?
Ha?
Şeker kıza gidince ne yapacaksın?
Nereye gidince?
Beyzan teyzene.
Ne yapacağım? Uyuyacağım, ne yapayım?
Uyuyacaksın mı?
<laughs> Ne yapacağım?
Yorulduk değil mi?
Bilmem. Karnın acıkmadı mı? Yemek yersin.
Hayır, acıkmadım.
Ne yapacaksın orada?
Ne zaman gideceğiz anne?
Çok az kaldı. Yarım saat kaldı biliyor musun? 30 dakika.
Ha, ağlayacağım şimdi ya.
Belki daha az. Ağlama ağlama.
<laughs>
Aa, yamaç bebek oldu.
Anne.
Bebek yamaç ağlıyor.
Bak. Gemiymiş, otobüsmüş, uçakmış, arabaymış, otelmiş.
Hı.
Bu ne?
Otel.
Otel.
Yani bu uygulamayla diyor, bütün biletlerinizi alabilirsiniz diyor.
Otel boy.
Otelden kendinize yer ayırabilirsiniz diyor.
<laughs>
Ya. Gerçekten canın sıkılmış senin. Yamaç. Geldin mi?
Evet.
Sıkıldın mı?
Hayır.
Sıkılmadın mı gelirken gemide?
Anne yüzerek mi gideceğiz?
Nereye yüzerek mi gidiyorsun? Hayır, şimdi yanaşacak. Bizi buraya kadar getiriyorlar. Burada atlıyoruz, yüzerek geçiyoruz.
Anne ya.
Sayın yolcularımız, deniz otobüsümüz, Yenikapı, görevli personelin çıkış kapılarını açmasını beklemenizi rica eder, iyi günler dileriz.
Duydun mu? Ayağa kalkmayın diyor, duydun mu?
Dear passengers, our sea bus is about to dock at Yenikapı Pier.
Neden? Ben kalkarım.
Yanaşıyor çünkü.
Please do not leave your seat during the docking maneuver and wait for the crew to open the exit doors.
Kalktım ben.
We wish to see you again.
Bak yanaşıyor şu anda. Yamaç buldun mu kedileri?
Kaçıyor ya. Buldum. Ama kaçıyorlar.
Evet, kaçıyorlar. Bunlar pek insan sevmiyorlar herhalde. Hadi İstanbul'a geldiğimize göre videomuzu da bitirelim.
Evet. Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.